Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Pix et Pit <laughs> ismini biliyorum. Onu oynayacağız. E, e, video başlamadan önce e, şey e, <laughs> neydi? Sizden bir ricam olacak. E, kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. E, o zaman videomuza geçelim. Bakın arkadaşlar, benim eve bakın ya. Çok küçücük değil mi sizce de?
Abicim çok zor ya.
Bence dünya en küçük evi diyecektim. Herkesin evi öyleymiş. Bu arada evi düzeltebiliyor muymuşuz bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle gidelim. Bu arada bu da benim gibi bir şey ya. Benim benim gibi like yok ya. Hadi bir like vuralım. Ayıptır.
Nice, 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 nice.
Sonra bir şey yapamayız. Pix et pit mi? Pix et pit diyorum. Pix et D. İsmini biliyorum yani, diyeceğim yok. Yani gidip <laughs> herkes. Bu arada dostlar, kanalıma like atmayı unutmayın.
Ama zıplamıyor işte ya.
Benim ev nerede lan? Şuralarda çektim, tam görünmüyor. Burada işaretliyor. Şurası neresi acaba ya? Şuraya çıkalım mı arkadaşlar? Kapısını ben bulayım, geleceğim. Şaka yaptım şaka. Nasıl da inandınız değil mi? Şu suyun içine girebiliyor muyum? Ay çok soğuk. Ay çık çık çık. Kız pantolon ıslandı kız. Şöyle şuraya gidelim. Hayır hayır kız zıpla. Tamam. Bu arada burcunuz ne? Benim burcum koç. Şöyle şuraya çıkalım. Bu muymuş yani? Ben bunca zaman buraya mı geldim? Aa, burası kaydırak sanırım arkadaşlar. Şu çok yükseğe mi çıkıyor? Ya. Ya arkadaşlar böyle dönüyor ya. Oraya nasıl çıkacağım ben ya? Çıkabiliyor muyum? Şöyle yapayım. Yo, hiçbir şey çıkamıyorum. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Zıplıyorum. Hoppa. Evet arkadaşlar, şöyle şuraya gidelim. Nehir var. Dört isimli olması gerekiyor. Arkadaşlar şurada nehir var. Anne. Ya ben love, love yazdım. Love yani. Kabul etmedi. Dört harfli olsun dedi. Bu arada benim Nazlı. İsmim Nazlı olduğu için beş harf kullanılıyor. Nazıl yazacaktım. Nazıl diyor. Hayır ya, ne alaka, Nazıl mıyım ben ya? Yok dedim. Hadi gidelim arkadaşlar, sizlerle evimi dekore edelim. Şöyle hiç kimse niye like atmıyor, kendime like atabiliyorum. Çok güzel.
Evimizi dekore, dekore, dekore edelim. Ve beş yüz daha geldi. Dekore edelim. Videomuz bit- bitecek. Şu televizyon almıştım. Televizyon en ucuzu şu. iki bin mi bu ya? iki milyar milyar. Benim param o kadar işte değil mi? Şöyle döndür. Umarım param yeter. Tamam al. Hadi. Aldım vallahi de aldım ya. Tamam çek. Arkadaşlar aldık, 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 aldık. Şöyle bir halı falan yok mu ya? Halı alayım. Köpeğin köpek alacağım. Köpek al, almam gerektiğini hmm, şunu bayağı pahalı. Şunu alalım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, neden alacağız? Arkadaşlar kardeşim getirdim. Haberiniz var mı? Çok güzel bir şeye dönüştürdü ya. Çok güzel değil mi sizce de? Bu arada benim kardeşim Ehsan. Çok tatlı bir çocuktur. beş bin beş bin abone gelirse Ehsan'ı göstereceğim. Zaten beni görmüşsünüz. Bir videomu gö- yüzümü gösterdim. Yani kötü değilim. Tatlıyım biraz. Değil mi? Bak kardeşim şunu almışsın. Bir tane şu, şunu ya niye yapıyorsun öyle? Döndürelim. Neden? Arkadaşlar aklıma bir fikir buldum. Ehsan'a verelim. Telefonu verelim. Ben gidip geleceğim bir dakikaya. altı dakika sonra beni çağıracak. altı dakika sonra beni çağıracak. Ee, sonra bakalım evi dekore edecekmiş. altı dakika sonra beni çağıracak. Hepsini silelim. Bu arada sana Ehsan bak, alacakların şu. Köpek maması. Bekle. Köpek maması. Ee, ya, köpeğin yatağı. Bir de şey yani biliyorsun orada e, banyo, banyo yapacağı şey. Onu söylemeyelim. Hadi otur bakalım. Ya. Arkadaşlar ben gidiyorum. Şaka yaptım, gitmiyorum. Burada duracağım. Hayır gidiyorum gidiyorum. altı dakika altı dakika olmuş sanırım. yedi dakika sonra beni çağır, tamam mı?
Hadi. Oğlum biraz hızlı olsa çok çok iyi olur ya. Hadi zıplayarak gidelim. Aa, çabuk gel kapısı mı geldi? Oğlum ne oldu? Bu araba mı şimdi? Hadi oğlum birazcık zap çabuk ol ya.
Hadi. Hadi diyor. Ne kadar hadi diyor lan. Nerede hadi diyor, nerede hadi diyor. Hadi. Lan sus ya. Oğlum çocuk kafasından mı kıracak? Aa. O otomatik gidiyormuş la. Aa, sonunda da heykelimizi kuruyor. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna gelelim canlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bir evde bir arkadaşlar. Merhaba. Yavaş lan. Yani bu videoda şurada arkadaşlar. Çok konuşmadım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Yaptın mı? Yapmadın mı?
Hı hı.
yedi dakika olmuş mu bak? Bir dakikan var. Bakayım bakayım. Gözlerimi kapatıp bakacağım. Ya Allah'ım sen. sekiz dakika olmuş. Tamam tamam dokuz dakika olsun vereceğim. Yapacak bir şey yok.
Onu da onu da. Şu garip kardeşim ki.
Arkadaşlar oyun bakalım. Ya şu yer altını çok sevdim ben ya. Şurasını da çok güzel dekore etmiş. Şurası mükemmel. Şurası da harika. Arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Ve bekleyin arkadaşlar bir dakika. Şöyle yapayım. Bye bye.